Herkese merhabalar. Ben Furkan. Bugün sizlerle duyuru videosunda beraberiz. Arkadaşlar, Call of Duty Strike Team yüklenmedi. Yüklenmemesinin nedeni herhalde eski olması ama bilmiyorum. Buna mütevellit Modern Combat 3, Modern Combat 4, Modern Combat 5 ve Nova 3 çekme kararı aldım. Yarış oyunu olarak fazla oyun çekmek istemiyorum. Yani Real Racing 3 ve Asphalt 7 çekmeyi düşünüyorum. Tabii siz isterseniz. Başka yok şu anlık. Bu kadar. Ve de GTA Vice City, GTA San Andreas serilerimiz başlayacak yakında. Böyle. Yani bu oyunu da başlayabiliriz. Assassin's Creed Pirates. Güzel olur. Yakında NBA 2K14 başlayacağım ona. FIFA 16 çıkınca onu çekeceğiz. Sonra bir sürü güzel oyun gelecek. Böyle yani. Şu anlık oyunlar böyle. Minecraft'ta devam edeceğim. Yani böyle. <laughs> Bu videoyu da izlerseniz sevinirim. Ne oluyor? <laughs> Bu videoyu da izlerseniz sevinirim. Ben Furkan Bahçeci. Hadi bay bay.